Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Size bu Rollercoin'i tanıtmak istiyorum. Ben bunu uzun zamandan beri yapıyorum. Burada küçük oyunlar var, onları oynuyorum. Onun dışında yani bu normal bir ekran kartı alıp sisteme dahil olup maden çıkarmak gibi bir şey aslında ama biraz da veri bulut üzerinden yapılan bir şey. İsterseniz para yatırarak yapabiliyorsunuz, isterseniz para yatırmadan da yapabiliyorsunuz bunu. Şöyle böyle bir ana ekranı var. Burada bir bilgisayarımız var. Bilgisayarımız oyun oynadıkça leveli artıyor ve buna göre daha çok bir çıkarma maden olasılığı sağlıyor. Burada ne var? Öncelikle oradan başlayayım. Bir referans kodu bırakacağım size YouTube sayfasının altına. Onun altından üye olabiliyorsunuz. Üye olduğunuz takdirde şunları açıklayayım hemen. Şurada mesela rollercoin var. Bu sitenin bir parası. Buradan bu rollercoin'ler yükseldikçe ekran kartı alabiliyorsunuz. Şurada sağ tarafta yukarıda gözüktüğü gibi. Hemen kardan adamın solundaki BTC var. Bitcoin çıkarabiliyorsunuz, Ethereum çıkarabiliyorsunuz, BNB çıkarabiliyorsunuz, Matic çıkarabiliyorsunuz, Doge çıkarabiliyorsunuz, Sol çıkarabiliyorsunuz coin. Ben şu anlık RLT çıkarıyorum. Burada da işte değeri ne kadar çıktığı gözüküyor. İsterseniz bunlardan birini seçiyorsunuz. Şöyle şuradan isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Bunu 0 yapıp işte Doge'yi 100 yaparsanız Doge çıkaracaktır gün boyunca. Bunu 24 saatte bir güncelleyebiliyorsunuz. Bazı görevler var günlük. Şuradan alttan Event Quest var. Şuradaki görevleri yaparak şurada bazı görevler var. Free diyor mesela. Şunları size ücretsiz olarak veriyor. Ya da bunları parayla da alabiliyorsunuz isterseniz. Miners var. Burada da 1 dolar 1 RLT denk geliyor. İsterseniz 99 dolar buraya atıp buradan isterseniz direkt bunu alabiliyorsunuz. Bunu ne kadar sürede download ettiğini bilmiyorum tabii. Hani onu daha detaylı bir şekilde araştırmak lazım. Bunları bu sisteme yükleyip buradan siz de madencilik yapabiliyorsunuz isterseniz. Burada bazı etkinlikler oluyor. 5 RLT isterseniz buradan kutu açıyorsunuz. Rollercoin çıkabiliyor. Şurada bazı yeni özellikler var. Şuradan panelleri koyacağınız bir stand alıyorsunuz.
Bu da arayüzü olarak düşünebilirsiniz. Ofisin arayüzü oluyor. Hemen solda yukarıda biriktirdiğiniz coinlerin değeri, sizde olan coinlerin değeri burada gözüküyor. Kaç tane topladığınız burada gözüküyor. Yani rollercoin topladım o zamana kadar. Onları zaten az önce gördüğünüz ekran kartlarını almıştım. Bunun şöyle bir avantajı var. İsterseniz hani boş zamanınız kaldığında şurada Games bölümü var. Buradan oyun oynayarak zamanınızı geçirebiliyorsunuz. Mesela bir tanesini deneyeyim sizin için. O da şöyle. Start'a bastım. Oyun oynuyorsunuz. O da madencilik yapılan coin diyelim bir birim çıkıyorsa bunun sayesinde 1,5 oluyor, 2 oluyor, 3 oluyor, 5 oluyor, 7 oluyor, 9 oluyor. Öyle yükseliyor tabii. Ne kadar çok oyun oynarsanız o kadar daha çok yükselecektir. Öyle. Bu da sarıyor belli bir zamandan sonra oyunlarla zamanınızı geçirebiliyorsunuz. Green Power diyorsunuz. Boş zamanlarınızda hani eskiden küçükoyunlar.com vardı. Bir tane site vardı, oradan oyun oynuyordunuz. İnsan zamanı geçiyordu falan. Bakın Power'a artı 441 GHS diye bir şey geldi. Artı puan geldi. Burada günlük olarak bütün oyunları tamamladığınızda sizin deponuzun ekran kartının gücü yükseliyor açıkçası. Siz de bir yandan oyun oynamış oluyorsunuz. Bütün oyunları günlük oynayabiliyorsunuz. Oynadıkça da puanınız artıyor her seferinde. Bu sitenin arayüzü böyle. Dediğim gibi YouTube'da bir referans kodu bırakacağım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şuradan dediğim gibi şu sepetin oradan direkt kendiniz alabiliyorsunuz. Burası daha yapım aşamasında, daha ne olduğunu bilmiyoruz açıkçası. Burası da şu anda oyunlardan kazandığınız şeyler var. Ekran kartlarının soğutucusu falan var. Buna tam daha detayı belli olmadı çünkü hani biriktiriyorum şu anda. Muhtemelen aldığınız ekran kartlarının gücünü yükseltecektir diye tahmin ediyorum. Sağ taraftaki 3 çizgi var. Burada isterseniz referans kodunuzu arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Referans program diyor zaten. Şurada para atabilirsiniz isterseniz. Hangi coin'den tercih ederseniz onlardan birini atabiliyorsunuz. Ya da siz kendinize de geri atabiliyorsunuz. İşte nereden gösterebilirim? Mesela Bitcoin'e free olarak gönderebiliyorsunuz. Matic var, Doge var, Sol var. Böyle devam ediyor açıkçası.
Bir profiliniz var, bir sıralama var. Herkesin bir profili olacaktır, bir sıralaması olacaktır. İşte günlük oynadığınız oyuna göre size gelen madencilikte çıkardığınız şeyin bir finansal tablosu oluyor. Ya da bir sıralama oluyor. Orayı göstereyim size. Şurası olması lazım. Mesela burada birinci galiba. Bakalım. Mesela bu kişilerin bir ofisine bakabiliyorsunuz. Adamda bunda var mesela. Belli bir oranda madencilik yapıyor. Belki doge çıkarıyor günlük. Bilmiyorum, 300, 400, 500. Bir sürü böyle bir ekran kartı almış. Bunu normal madencilik yaptığınızda nasıl kömür harcıyor? Burada herhangi bir şey harcamıyor. Sadece yapacağınız şuradaki seçenek var. Onu bir kere bir tane dışarı alıyor, günde bir tane azalıyor. 5 gün sonunda da isterse yapabilirsiniz. İsterseniz günlük her girdiğinizde bir kere tıklayarak yapabilirsiniz. Böyle bir şekilde işliyor. Şunlar mesela gittiği zaman şuraya düşüyor. Paneli buradan düşüyor. Buradan alıp şuraya üstte bir yere, istediğiniz bir yere koyabiliyorsunuz bunları. Ofisinizdeki ekran kartlarını. İşlem bu kadar açıkçası. Hani bir izlemenizi istedim. Uzun zamandan beri de yapıyorum. Hoş bir şey aslında. Ofisinizi isterseniz büyütebiliyorsunuz. İkinci bir yer almak istiyorsanız 20 RLT'ye ikinci bir ofis alıyorsunuz. 3-4 diye gidiyor. Az önceki zaten sayfada görmüştünüz olan yeri. Bir deneyin derim isterseniz. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Rollercoin Twitter yazdığınızda günlük olarak, pardon haftalık olarak bazı değişimler oluyor. Mesela bu iki katı verebiliyor. Şu anda şu üçünü veriyor mesela. Hepsine %30, %30, %30 olarak dağıtabilirsiniz istiyorsanız. Haftaya bu değişebiliyor. Bu sefer BNB yukarı çıkabiliyor. Doge yukarı çıkabiliyor. Değişiyor zamanla açıkçası. Ben şu an RLT çıkarıyorum ama Doge de çıkarabilirim. En çok rövanşta satılan şeyler onlar. BTC çıkarmak iyi bir şey ama uzun zamanda çıkarılır muhtemelen. Çünkü onun değer katsayısı biraz fazla olduğu için, sıfırları yüksek olduğu için bir bitcoin olana kadar uzun bir zaman alacaktır. Tabii ekran kartlarınız olursa o ayrı bir şey, onlar daha hızlı bir şekilde çıkaracaktır. Ben de fazla bir şey yok açıkçası. O yüzden çıkan da şu kadar bir şey yani bonus power olarak bunların değeri bu kadar ortalama denk geliyor. Zaten bir oyun oynadığınızda bunlardan daha fazla kazanmış oluyorsunuz. Ne kadar çok oyun oynarsanız o kadar daha çok kazancınız oluyor. Bir oyun daha göstereyim isterseniz. Bunlar çok basit oyunlar. O yüzden hani bunu günde bir saat bile ayırsanız çıkarmanızı değiştirebiliyor açıkçası. Güzel oyunlar. Yani Çok profesyonellik bir şey getirecek bir şey de değil. İsterseniz annenize babanıza açın, onlar oynasınlar. Siz de kazanın ya da küçük çocuğa bile açsanız o bile her türlü anlayacaktır belli bir zaman sonra. Bizden daha iyi anlayacak kesin zaten, onu öyle söyleyeyim. Böyle günlük tıklayıp oynayıp en azından belki ileride, şimdilik değil ama ileride en azından topladığınız şeyler para kazandırabilir size. Bu sistemi açın, oynayın. Belki burada bir 30 tane Doge kastığınızı, Dogecoin kastığınızı düşünelim. Bir tanesi 1000 dolar olduğu zaman 30 bin dolar paranız olacaktır. Bitcoin'e de aynı şekilde başlamışlardı. O zamanlar 3000 tane Bitcoin'e bir tane pizza alan adamlar. Şimdi sistemde unuttukları, şimdi hatırladıkları paraları zengin oluyorlar açıkçası. Denemekte fayda var. Bugün zengin olmazsınız ama yarın size para kazandıracaktır. Çok hayal kurduğunuz bir motor olabilir, bir araba olabilir. Belki bu küçük sistemden bile o parayı kazanırsınız. Yani ben bir seneden beri bu sistemi kullanıyorum ama 3 yıldan beri bu sistemin açık olduğunu şöyle anlıyorum. Az önce gösterdiğim sıralamada zaman diliminize giriş yaptığınız zaman da gözüküyor. Ortalama 3 yıldan beri bu sisteme devam eden kişiler var. Ve bundan para kazanan insanlar var. Buna direkt para yatırıp da kazanan insanlar var. Sadece oyun oynayarak da kazanan insanlar var. Ama daha çok muhtemelen para yatırarak kazanıyorlar. Ben bundan bir oyundan bir rollercoin tarzında bir şey düşürmüştüm mesela. Bazı zaman da böyle hediyeleri oluyor. O az önce gösterdiğim madencilik yapan ekran kartlarından bir tanesini yine oyunlar sayesinde düşürdüm. Yani oyunlardan da hediye olarak bazı zaman ekran kartları düşüyor. O gördüğünüz en büyük ekran kartlarından biri de düşebilir size. Muhtemelen bu şu anda market bölümü 2 ay olması lazım. Tam olarak hani zaman dilimini bilemiyorum ama oraya yeni bir sekme oluşturdular işte. Bu da zamanla muhtemelen buradan ekran kartlarını satabileceğiniz veya kiraya verebileceğiniz tarzında bir şeyler oluşturacaklar diye tahmin ediyorum şu anda. Bazı oyunların değer katsayısı diğerlerine oranla biraz daha yüksek veriyor. Şuraya bir sayfaya geçelim, öyle göstereyim. Mesela bunda ne kadar veriyormuş? 1092 veriyor mesela. Bunda ne veriyor? 441 veriyor. 1248 veriyor. Oynadığınız oyunun puanına göre değişiyor açıkçası.
288 veriyor mesela. 396 veriyor. Şurada bir yeni oyun var. O ne kadar veriyor? Şurada 488 veya 400 o civarlar bir şey veriyor. Bir önceki oyunda bu. Bunlar arada bir oyunlar çıkarıyorlar. Bir ayda bir, iki ayda bir yeni yeni oyunlar çıkıyor. Az önceki dediğim bölümün marketplace de burası. Dediğim gibi belki buradan insanlar ekran kartlarını satacaklar, belki kiraya verecekler. İşte bir pazar oluşturacaklar muhtemelen. Güzel bir sistem. Uzun zamandan beri işte devam ediyor dediğim gibi 3 yıldan beri. Burada bazı reklamlar var. Free Bitcoin diyor mesela. Siz Bitcoin kazanıyorsunuz. Çok bir şey yapmanıza gerek kalmıyor açıkçası. Buradan oyunlar oynayarak ya da işte dediğim gibi ekran kartı koyarak işlemler sağlıyorsunuz. Bazen böyle eventlar yapıyorlar. Zaten oynadığınız oyunu ekstra olarak burada kazanıyorsunuz. Şuradan bir kontrol edeyim. Hiç var mı diye. Evet, bir tane var mesela, free olarak bir tanesini hediye ediyorlar. Ya da buraya direkt event'ı tıklayıp bunu direkt satın da alabiliyorsunuz. Mesela premium olarak alırsanız 539 dolardan bunların hepsini alabiliyorsunuz. Veya 119 dolardan bütün bölümleri bir anda açabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Öyle bir şey olması lazım. Premium olmuş oluyorsunuz. Daha çok size ona göre coin geliyor. Bunların bütün hepsini bir anda satın almış oluyorsunuz. Ve işlem cihazınız bir anda artıyor. Madenciliği daha yüksek bir seviyede yapmış oluyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki de. Her videomda anlatıyorum. Benden referans olursanız sevinirim. Ama abone olup, üye olup, beğenip yorum yaparsanız da <laughs> ayrıca sevinçim biraz daha artacaktır. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bununla ilgili değişik videolar gene gelecektir. Takipte kalın. Teşekkürler. Sağ olun.